Git, git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla, beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Elbet karşılaşırız bu şehrin karanlığında. Uykusuz kaldım biraz belli mi şu göz altlarımdan. Çok yanıldım ben İstanbul sokaklarında. İsterim bu gece sır tutulmuş göz altlarında. Senin yerin başkent, en güzel gürültümdün. Tek başıma tüm gün yalnızca tüttürdüm. Yürümez artık senle ben nasıl yürütürdüm. Kendimle küstüm, en azından dürüstüm.
Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla, beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Hainsin, hainsin. Görmedim sende gerçeği, unutmuşum sanki her şeyi. Hainsin, hainsin. Görmedim sende gerçeği, unutmuşum sanki her şeyi.
O kadar insan varken lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdım. Hevesi kaçar da benden gider mi diye.
Yolu yok, yolu yok, beni ne zannediyor ve devam ediyor, deli sanma diyor.
Madem bozacaktın neden düzelttin dün? Artık yoruldu bu beden vicdansız sen. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın? Git.